Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam da Peygamberimize, aline ve ashabına olsun. Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün size Çukurkavak'ta özlemini duyduğumuz bir bayram sabahını aktarmak istiyorum. Çocukluğumuzda, gençliğimizde bayramlaşmaya gittiğimiz o hanelerin birçoğunun yerinde yeller esiyor artık. Birçoğu harabe görünümüyle yüreklerimizi burkuyor. Gerçi bu yıllarda iyileşme var, gelişme var, bu bizi sevindiriyor. Özellikle bundan kırk beş yıl kadar önce bu köyden Avrupa ülkelerine ve özellikle Ürünlü'ye, Konya'ya yapılan göç, göçler nedeniyle köy dışına çıkmış olanlarımızın çocuklarını, torunlarını, gelinlerini, damatlarını bizim akranımız neredeyse Çoğunu tanımıyoruz. Birbirimize yabancı olduk maalesef. Ancak bayramlarda ve ya cenaze namazlarında görüşüp tanışıyoruz yeni nesille. Şimdi size özlem duyduğumuz bir bayram yaşamını aktarmak istiyorum. Bayram sabahı tatlı bir telaş. Erkekler bayram namazı için hazırlıklar yaparken, analarımız ve bacılarımız ise erkenden zemzem olur inşallah niyetiyle gürül gürül akan çeşmelerimizden su doldurma telaşı ile koşturmadalar. Köylüm küçüğüyle büyüğüyle bayram namazını kılar. Namaz dönüşü aileler evdekilerle bayramlaştıktan sonra bayram yemeklerini ve bir miktar bayram şekerini alan aileler yakın bir komşu odasına doğru sevinçle ve neşeyle eşiyle çocuğuyla gittiklerini görürsün. Her mahallede bir komşunun misafir odasına toplanılırdı. İmam olarak benim oturduğum odada, ki tüm geçmişlerimize Allah rahmet eylesin, Karabacakların odası, caminin yanında Halılların odası, Avşar yolunda Hatıpların odası, köyün ortasında Abdullah Çavuş'un odası, öte mahallede Hacı Mehmet'in odası en iyi bilinenlerdendir bunlar.
Bayram menüsünde kahvaltı yapacak olmamıza rağmen odun ateşinde pişmiş su börekleri, baklavalar, sütlaçlar, yaprak sarmaları ve daha nice mis kokulu doğal yiyeceklerden yapılmış yemekler gelmiştir bayram odalarına. Yemekler yendikten sonra bayramlaşmalar, çocuklara harçlıkları ve hediyeleri verilir. Arkasından diğer komşuların toplandıkları biraz önce bahsettiğimiz odaları gezmelerle devam ederdi. Hasta olanları ziyaret ederek içten gelen dualarını almalar şeklinde kutlanıyordu o yıllarda bayramlarımız. Gün boyu sürerdi bu coşku ve mutluluk. Bayram kutlamaları bittikten sonra okulun yanında, harman yerinde gençlerin oyunları devam ederken kadınlarımız, kızlarımız da grup grup bayram gezmelerine devam ederlerdi. Velhasıl tatlı, neşeli, ta- tasasız, gamsız, gülen gözlerle, aydınlık yüzlerle bayramlarımız böyle geçerdi bizim. Unuttuk mu, unutturulduk mu bilmiyorum ama o bayramları hep arıyoruz, hep arıyoruz. Biz bir kardeşimizin bayramla ilgili yazmış olduğu şu şiiri de düzenleyerek sizlere sunmak istiyorum. Çukurkavak'ta aradım durdum. Yine hüzün çöktü bayram gününde. Aşina yüzleri aradım durdum. Topraktan silinmiş yok bir emare. Çukurkavak yolunda izleri aradım durdum. Çukurkavak yolunda izleri aradım durdum. Bugün de değilim, özledim dünü. Geçmişten eser yok bu bayram günü. Eskiden dolardı caminin önü. Çukurkavak'ta inanın sizi aradım durdum. Çukurkavak'ta inanın sizi aradım durdum. Hatırlayın hele o düğün derneği. Var mıydı dünyada başka örneği? Birlikte yenirdi bayram yemeği. Çukurkavak'ta sofralık bezleri aradım durdum. Çukurkavak'ta sofralık bezleri aradım durdum. Bayram ederdi o gün mideler. Bakışlar manalı, süzgün dideler. Bastona yaslanmış yorgun dedeler. Çukurkavak'ta titreyen dizleri aradım durdum.
Bastona yaslanmış yorgun dedeler, Çukurkavak'ta titreyen dizleri aradım durdum. Gençlerin harmanda top oynayışı, Gıbır bakkalın iplik şeker satışı, bir başkaydı o gün ayın batışı. Çukurkavak'ta aldığım hazzı aradım durdum. Çukurkavak'ta aldığım hazzı aradım durdum. Anlatmak zor imiş, hatta imkansız. kırk beş yıl öncesine uzandım ansız. Çeşmeler mahzun, sokaklar ıssız. Çukurkavak'ta suya gidenleri aradım durdum. Çukurkavak'ta suya gidenleri aradım durdum. El öpmek derin bir anlam taşırdı. Küçük büyük demez hep yarışırdı. Mekanlar değişti, zamanlar şaşırdı. Çukurkavak'ta dualı sözleri aradım durdum. Çukurkavak'ta dualı sözleri aradım durdum. Bugünlük varmayın ne olur üstüme. Gönül küser imiş zaten dostuna. Su dökerken herkes dolu teslime. Çukurkavak'ta dostları aradım durdum. Çukurkavak'ta dostları aradım durdum. Terk edip gideyim ben de buradan. Şimdi hiç eser yok yağmurdan, kardan. Bağışlasın hepimizi ulu yaradan. Çukurkavak'ta kışları aradım durdum. Çukurkavak'ta yazları aradım durdum. Tüm Çukurkavaklı kardeşlerimiz, eski bayramların tadını almak ve bulmak ümidiyle, nice bayramlara bu şekilde ulaşmak dileğiyle Ramazan bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan dilerim. Allah'a emanet olun.